Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi iki rengimizde karşınızdayız. Alize Angora Gold serisinin ipleri arkadaşlar. Krem ve gül kurusuna yakın bir rengimiz, pembemsi böyle duran bir rengimiz arkadaşlar. İki rengimizin beğendiyseniz yorumlar kısmına ulaşaraktan rengimizin numarasını isteyebilirsiniz. Modelimiz çok güzel olacak arkadaşlar. Beğeneceğinizi umut ediyorum. Çünkü iki renkli bir çalışmamız oldu. Bu modeli yelek, hırka, bluz, battaniye, çanta olaraktan da değerlendirebilirsiniz. Çünkü dolgulu bir modelimiz, yani sıkı bir modelimiz. Battaniye olaraktan da tercih edebilirsiniz. İsterseniz yelek olaraktan da çalışabilirsiniz. Tek renk olaraktan da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar size kalmış bir şey. Ben sizlere sadece model anlatıyorum. Bu modeli siz istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. En çok sorulardan biri gelen yorumlarınızdan yaka ve kol kesimi istiyorsunuz. Ama arkadaşlar yaka ve kol kesimini bir modelde anlatmak uzun sürüyor. O yüzden arkada örmek falan, ben her gün video attığım için yelek örenlere ya da başka bir şey öğrenenler için, çanta falan, battaniye öğrenenler için fikir amaçlı modeller anlatıyorum sadece. Baştan sona anlatımlarım da kanalımda mevcuttur. Dediğim gibi iki rengimiz Alize Angora Gold serisinin renkleri. Numarasını isterseniz yorumlar kısmından ulaşmanız yeterli. Tığım her zamanki kullandığım 3 numara 1.70 mimi. Tabi siz istediğiniz iplerle, istediğiniz renklerle çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunlarla anlatıyorum diye bununla anlatmak, çalışmak zorunda değilsiniz. Battaniye ipleri ya da çanta ipleriyle değişik şekillerde, tarzlarda örümler yapabilirsiniz. İlk olaraktan krem rengimizle başlayacağız arkadaşlar. Şöyle hemen alıyorum. Modelimiz çok hoş duruyor. Renk uyumu da çok güzel olduğu için ben çok beğendim. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten hemen şöyle işimiz rast gitsin arkadaşlar. Zincirlerimizi çekiyoruz. Zincirlerimizi fazladan fazladan çekin. Hiç sıkıntı değil, hiç sorun değil. Çünkü direkt zincir üzerine modelimizi başlayacağımız için arkadaşlar zincirinizi kesersiniz. Bu modeli isterseniz direkt sık iğne üzerine de başlayabilirsiniz. Trabzan üzerine de uygulayabilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey arkadaşlar. Küçük bir model anlatacağım için bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Hatta biraz daha çekeyim arkadaşlar. Modeli kurduktan sonra geri kalanını keserim. Evet. Tığın başını alıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4.'ye battım. Çektim. Bir tane ikili trabzanımı uyguladım.
Tığın başını alıyorum arkadaşlar. Bakın bundan sonrasının itibaren 1, 2, 3, 4.'ye pardon. Tığın başına 1, 2, 3 kere doluyoruz arkadaşlar. Şöyle tekrardan göstereyim. 1, 2, 3 kere doladım. Buradan itibaren, battığımızdan itibaren 1, 2, 3, 4.'yü buluyorum. İlmeğimi çekiyorum. İlk önce ikisini, sonra ikisini, sonra ikisini ve sonra ikisini. Şöyle gördüğünüz gibi bir trabzan uyguluyorum. Tekrardan 1, 2, 3 kere doluyorum. Bir sonraki yanındakine geçiş yapıyorum. Hemen 1, 2, 3, 4 tane gördüğünüz gibi. Tekrardan aynı işlemi uyguluyorum. 1, 2, 3, 4. Şöyle gördüğünüz gibi yan yana 3 tane trabzanımı uyguladım. Şimdi yapılması gereken işlemimiz arkadaşlar, burada bir tık zorlanabilirsiniz. 1, 2, 3 kere doluyorum. Şöyle zincirimizi şöyle bakın. Bir modelimizi aşağı doğru çekiyorum. Zincirimizi şöyle bakın elime tekrardan gösteriyorum. Burası biraz zor olduğu için böyle döndürdüm. Ama içten batıyorum. Hemen şu en son battığımızın yanında. Burada zaten bakın 1, 2, 3. Bu 3 taneye batacağız arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincirimiz var. İlk önce baştakine içe doğru geleceğiz. Baştakine batıyorum. Hemen şöyle 1, 2, 3, 4 kere de çekiyorum. Tekrardan 1, 2, 3 kere doluyorum. Hemen yanındakine bakın. Elimiz hep aynı şekilde. Sadece içeriden batıyorum. Ve 2, ikili, ikili kapattım. Tekrardan tığın başına 1, 2, 3 kere doluyorum. Hemen sondakine de batıyoruz. Bakın son zincirimize de batıyoruz. Zincirlerinizi kesinlikle sıkı almıyoruz. Çok aşırı gevşek de almıyoruz. Ortaya da bir zincir çekimi yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle modelimiz çapraz bir şekilde duruyor. Şimdi çok belli olmuyor arkadaşlar. Yanına bir model daha yapalım. Ondan sonra belli olacak. Bu işlemi yaptık. Tığın başına hiç zincir çekmeden 1, 2, 3 kere doluyorum. Hemen bakın modelimiz zaten belli. Buradan itibaren 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. İkili, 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 ikili çekiyorum. Bakın ikili, ikili, ikili çektim. Tekrardan 1, 2, 3 kere doluyorum. Hemen yanındakine geçiş yapıyorum. Tekrardan ikili, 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 ikili şeklinde 2, 3. Bakın bu şekilde.
Yan yana 3 tane 4 trabzanlarımı uyguladım. Tekrardan 1 2 3 kere doluyorum. Bu sefer bakın modelimizi tekrardan böyle döndürüyoruz. Yani baştaki yaptığımız işlem. Şöyle tuttuğumuz zaman 1 2 3 tane zincirimiz var. Belli oluyor arkadaşlar. Hemen baştakine şöyle içten battım, çektim. 1 2 3 4. Tekrardan 1 2 3, elimi hiç bozmadan bir sonrakine geçiyorum. Tekrardan 1 2 3 4. 1 2 3 kere doluyorum. Bakın modelim bu şekilde duruyor. Biz içeriden batıyoruz. 4 kere çekiyoruz ve düzeltiyoruz. Bakın ikinci modelimizi uyguladık. Tekrardan 1 2 3 kere doluyorum. 1 2 3 dördüncüyü bulup batıyorum. Bu sarmaşık olma işlemini hani daha kalın olmasını istiyorsanız dörtlü de beşli de çalışabilirsiniz. Buradaki çalışma size farklılık gösterir arkadaşlar. İstediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz ama diyelim ki ben dördüncüde 3 tane yaptım ya, dördüncüde batıyorsam bir tane fazla yapacaksanız beşincide, iki tane fazla yapacaksanız altıncıda batacaksınız arkadaşlar. 3 bu şekilde arttırma yapabilirsiniz modelinizin kalınlığını. 1 2 3 kere doluyorum. Hemen yan yana 3 tane trabzanımı uyguladım. 1 2 3 kere doluyorum. Bakın tekrardan burayı son kez gösteriyorum. 1 2 3 kere doladım. Şöyle zincirimizi geriye doğru çektim. Zaten belli oluyor. Hemen şöyle bakın en baştakine içten battım. Hemen yanındakine geçiş yapıyorum. Burası önemli olduğu için arkadaşlar buraları tekrardan gösteriyorum. Aklınız karışmasın diye. Evet, gördüğünüz gibi yan yana 3 adet 1 2 3 adetimi çalıştım. Bir tane daha yapayım arkadaşlar ben. Aynı şekilde. Ondan sonra bir üst sırada görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, bir tane daha yaptım. Bakın 1 2 3 4 çalışmamızı yaptık. Şimdi burada bir zincirimi çektim. Hatta bir tane daha çekip kopartıyorum. Bu kalan zincirimizi gördüğünüz gibi kesebilirsiniz. Hiç sorun değil. Şimdi burada kesmek zorundayız arkadaşlar. Kesiyoruz modelimiz düzden ilerlesin diye. Şöyle gördüğünüz gibi kestim. Şimdi bunu bırakıyorum. Diğer rengime geçiyorum. Renk geçişi sağlayacağız arkadaşlar. Hemen şöyle ipimi sabitledim. Kaldırıyorum. Burada arkadaşlar en baştakinin şu dönüşün yanındakinden batıyorum.
Şöyle düzelttim arkadaşlar. İpimi sabitledim. Bakın hemen şu tepe kısmına battım. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincirimi çektim. Dörtlü bir trabzan yaptığımız için. Şimdi tığın başına 1, 2, 3 kere doluyorum. Hemen ön bakın 1, 2, 3 tane trabzanımız var. Bir sonrakine bataraktan ikili, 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 ikili çalıştım. 1, 2, 3 kere doluyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4 tane. 3. Hemen bir sonrakine 4 tane. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi burada yapmamız gereken işlem, hiç zincir çekmeden 1, 2, 3 kere doluyorum. Bakın buraya değil. Kesinlikle burayı yapmıyoruz. İlk önce bu öndekini. Öndeki modelimizi şöyle beline doluyorum. Şu tuttuğumuz zaman bakın arkadaşlar. Şuraya değil, bu öndeki çapraz. Bu çaprazımızı yaptık. Şimdi diğer çaprazımızı yapacağız. Buraya beline dolayaraktan ikili ikili çektim. Bakın hiç zincir çekmedim. Tekrardan 1, 2, 3 kere doluyorum. Bir sonrakini şöyle trabzanın beline doluyorum. 2, 3, 4. 1, 2, 3 kere tekrardan 3, 4 kere yan yana olan dolgularımızı yaptık. Şöyle şu şekilde. Şimdi tekrardan 1, 2, 3 hiç zincir kullanmıyoruz geçişlerde arkadaşlar. Modelimi bakın aşağı doğru çektim. Yani şuradaki 3 tane var ya arkadaşlar. Bunları şöyle modelimi ön aşağı doğru eğdikten sonra en baştakini. Şu en baştakini alıyorum. Çapraz. İkili ikili çıkıyorum. 1, 2, 3 kere tekrardan. Hemen bir sonrakini. Burada 3 tane varsa 3 taneyi de beline dolayaraktan çıkıyoruz. Tekrardan hemen yanındakini. Biraz karmaşık gelebilir ilkin. Ördükten sonra anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi modelimi düzelttim. Bakın arkadaşlar modelimi üst katlara çıktıkça ördükçe daha güzel duracak şimdi. Bu işlemimizi yaptık bakın. Çaprazlığı burada da verdik. Şimdi tekrardan 1, 2, 3 kere doluyorum. Hemen bir sonraki öndeki bakın. Öndeki üçlü trabzanın en baştakini hemen hızlı bir şekilde yapayım. 3 kere yandakileri geçişini sağlıyorum. Bakın bu şekilde 1, 2, 3 kere. Şimdi şuradakini öreceğiz arkadaşlar. Aşağıya eğiyorum. Bakın şöyle tuttuğum zaman bu arkadakini öreceğiz. 1, 2, 3 kere doladım. Modelimi şöyle aşağı doğru çeviriyorum. Şu arkadaki modeli öne çıkartıyorum. Bunu aşağıya eğiyoruz.
Bakın şöyle bir tık zor olabilir ama şöyle üçünü buldum. Bakın 1, 2, 3 tane. En baştakini ilk önce alıyorum. İkili, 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 ikili çıktım. 1, 2, 3 kere doladım. Bir sonrakine geçiş yaptım. İkili, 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 ikili. Bir sonrakine geçiş yaptım. Beline doluyoruz. Evet, şimdi düzeltiyorum. Bakın, ilk önce şunu örüyoruz. Sonra aşağı çevirip şu arkadaki üçlüyü örüyoruz arkadaşlar. Yaptığımız teknik bu. İkinci sıramızda. Şimdi hiç zincir çekmeden 1, 2, 3 kere tekrardan hemen burayı hızlı geçeyim arkadaşlar. 4. Bu ipleri içeride saklayabiliyorsunuz. Hiç sıkıntı değil. En sonda kestikten sonra uzun uzun kesin, içeride tığla çekersiniz arkadaşlar. 3 taneyi hemen bakın öndeki 3 taneyi ördüm. Sonra modelimi 1, 2, 3 kere doluyorum ve şu geridekileri de 1, 2, 3 beline dolayaraktan aynı işlemi uyguluyoruz. İkili, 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 ikili. 1, 2, 3 kere doluyorum. Hemen bir sonrakine geçiş yapıyoruz. 4. Gördüğünüz gibi bu sıramızı da yaptık. Şimdi bu sonda ise başta ne yaptıysak aynı işlemi uygulayacağız. Düz bir şekilde tepelerine bataraktan örmüştük ya. Burada 3 tane. Şu kenar trabzanımız olaraktan sayıyoruz. Şu 3 taneyi. Şimdi burada da aynı şekilde tığın başına 1, 2, 3 kere doluyorum. Ve zaten arkada belli oluyor. Bunun 3 taneyi de düz bir şekilde tepelerine batıyoruz. Beline dolamadan. Hemen yanındakine, hemen diğer yanındakine. Şöyle gördüğünüz gibi modelimiz ikinci sırasında uyguladık. Şimdi bir üst sırada da ne yapacağımızı göstereceğiz. Sonrası en baş, yani bu bir üst sırada da bunun aynısını yapacağız. Sonra tekrardan pembe yaptığımızı tekrarlardan oluşacak arkadaşlar. Şöyle iki tane zincir çekip hemen şöyle kesiyorum. Dediğim gibi bu ipleri içerilerde saklanacak arkadaşlar. Şu şekilde iç kısımdan çekerekten saklayabilirsiniz. Hiç sorun değil. Bu şekilde çekemedim. Bir kere daha sizlere Göstereyim arkadaşlar. Evet. Böyle içe çektikten sonra şuradan kesersiniz arkadaşlar. Şimdi bir kere daha göstereceğiz. Modelimizin önünü çevirdim. Bakın hep ön yüzden örüyoruz bu modelimizde. Şöyle. Şimdi diğer beyaz rengimizi, krem rengimizi alıyoruz. Birinci sırada ne yaptıysak aynısını uygulayacağız. İlk önce kenar bir trabzanı yaptık. Sonra 4 tane atlayıp çaprazlama yapmıştık ya. Pembede ise direkt 4 tane düz ördük. Sonra çaprazlamaları yapmıştık. Şimdi en baştakine bakın. Battım. Batıyoruz. En baştakine sabitledim. Kenar trabzanımıza. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığın başına 1, 2, 3 kere doladım. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken ilk önce her zaman üsttekileri örüyorduk. Sonra geridekileri örüyorduk. Bunu geri olaraktan sayıyoruz. Şu üsttekileri ilk önce hemen hızlı bir şekilde dörtlü dörtlü çektim. İkili ikili pardon. 3 kere doladım. İkili ikili çekerekten 1, 2, 3, 4 trabzan yaptım. Bakın bunu da hemen yaptım. 3 taneyi. 6 zincirle direkt öndekini ördüm. Bu rengimizde bir sırada düzlü trabzan yapıyoruz. Diğer sıramızda bunu atlayıp karşıdakini ilk önce örüp sonra çaprazını öreceğiz. 1, 2, 3 kere doluyorum. Bakın eğdim. Hemen buradaki 3 tane trabzanımı buluyorum. Burayı 4, 1, 2, 3 tane 4. Evet, düzeltiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi çaprazımızı verdik. Şimdi tekrardan 1, 2, 3 kere doluyorum. Hiç zincir çekmeden ilk önce öndekileri örüyoruz. Bakın bir sonraki modelin ön çaprazı. Şöyle tuttuğumuz zaman birinci model, ikinci model, üçüncü modelin ön çaprazını ilk önce örüyoruz. 1, 2, 3 sonra arkadaki, yani şuradaki üçlüyü arkadan örüyoruz. Şöyle öne doğru çektim. Beline doluyoruz burada da. Bundan sonrası hep tekrarlardan oluşacak arkadaşlar. Bakın ikinciyi de yaptım. 1, 2, 3 tane doluyorum. Hemen karşıdaki çapraza geçiyorum. Zincir kullanmıyoruz geçişlerde.
Bakın bunu yaptım. 1, 2, 3 tane çevirdim. 2, 3. Hemen bakın hızlı bir şekilde artık elim alıştığı için siz de ilkin bir tık zorlanabilirsiniz. Eliniz alıştıktan sonra bakın. Şimdi burada gördüğünüz gibi ikili var. Burada ne yapacağız? İlk önce en sondakini alıyoruz. Şöyle tuttuğum zaman yine aynı işlem. Şu geridekini sonra öreceğiz. İlk önce şunu örüyoruz. Düz, düz bir örüm yapmıştık ya bir altta. Yani burada arkadaşlar şöyle 1, 2, 3, 4. batmış gibi oluyoruz. Yani birinci sıranın tekrarı gibi oluyor ama zincir yerine beline dolama işlemi yapıyoruz. Şimdi tekrardan şunu da 4 tane yaptım. 1, 2, 3 kere şöyle geriye doğru çevirdim. Şöyle aşağı doğru indirdim. Tekrardan 3 tane ördüm. Evet. 1, 2 zincir çekip hemen kesiyoruz. Pardon, çok ses çıktı. Modelimiz bakın bu şekilde. Şimdi tekrardan diğer rengimizi alıyorsunuz. Pembe rengimizi diyelim. Hemen şuradan sabitleyip düz bir şekilde şu öndekileri örüyoruz. Öndekileri düz bir şekilde örüyoruz. Sabitledikten sonra çaprazlama. Yani ikinci sırada ne yaptıysak aynısını yapıyorsunuz. B kremde ise burada ne yaptıysak aynısını uyguluyorsunuz. Şöyle hemen bu zincirimizi de kesmeyi göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi fazladan sadece kesip ilmek kaçırmadan çok dibinden kesmiyoruz. Kesinlikle dibinden kesmiyoruz. Çünkü sökülür. Bakın sabitledim. Arkadan görünümü de bu şekildeydi. Şöyle ilmeklerimizi de bu şekilde çıkan ilmekleri içeride gizleyebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sorun olmuyor. Sonra kalan ipi de kesebilirsiniz. Şöyle hemen bunu da keselim. Bakın bu şekilde.
Kestiğiniz zaman hiçbir sıkıntı olmuyor. İpleri de bu şekilde gizleyebilirsiniz. Ben daha net belirgin olsun diyerekten çalışmamı önceden ördüm. Bakın renk uyumumuz çok hoş durdu. Şöyle arkadaşlar. Arkadan görünümü de bu şekilde. Arkadan görünümü bile çok güzel durdu arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi tek yönlü çalışmamız. Yapımı da kolay aslında. İlkin zor gelebilir arkadaşlar. Kolay aslında. İki renkli, üç renkli falan çalışabilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey. İstediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Düz renklerle de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tekrardan göstereyim. Elimden geldiğince sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.